Mehmet Ali Şeker'in en eski ve en efsane serisi olan Tom Kahraman'a başlıyoruz. Mehmet Ali Şeker'in eski efsanesini yaşatmak bizim görevimiz. Günler günler öncesinde duyurmuştum. Bu biraz geç kaldı ve Rüzgar Gülü macerasının arasında oldu. Ama bunu daha geç yapmak taktiği halinde olmayacağını anladım. Bu yüzden bugüne sığdırdım. Mehmet Ali Şeker'in Filsu'nun ilk defa aldığı sahne videosu yayınlaması beni çok mutlu ettiği için ben de onun için böyle bir seriye başlayayım dedim. Teşekkürler, iyi seyirler. Bu tabii ki de çizgi film. Yarışma olacak hali yok ya. Evet. Şu dönemler iki yarışmamız olduğunun farkındayım. Gelecekte belki azalır, belki artar. Kim bilir. Hidas biraz kritik gerçi. Rüzgar Gülü rahat da Hidas'ı çok emin değilim. Bu oyun bütün kahramanları kurtardığımızda Small CS ve Small CS2 ise bütün yumurtalar toplandığında Hidas bütün bölümler yapılıp normal olan araçlar açıldığında bitecek. Süremiz bayağı hızlı olmam lazım benim. Bu arada en son oynadığımda bayağı ucuzlamıştı fiyatlar. Yani fiyat derken oyun parasıyla düzeltme şeyi dedim. Bayağı ucuzlamış. Yardım geldi mi? Sağ, sol. Para. Bayağı bir gittik. İyisi birazdan duralım. Yoksa video sığmayacak. Belki bu bölüm kurtarma bölümü bile olabilir. Bunun montajı bir de terslerini yapmak aşırı zor oluyor. Bunun bir de düzenleyeceksin, logo koyacaksın, isim koyacaksın falan filan. Yani bayağı zor. Şu şeyi 500 olsun bırakıyorum. Fiyatlar umarım oyundaki düzeltme fiyatları umarım halen çok ucuzdur. Ucuz demiyorum, çok. Neyse. Evet, bayağı iyi gittik yani. Bu kadar rakun yeter. Hemen.
Bu kadar şey vereyim mi insana? Demin 200 mü yazdı orada? Yoksa ben mi yanlış gördüm? 200 yazdıysa oha. Ya neden bir de go üstüne? Oyun ben görmeyeli bayağı güncellenmiş yani. Yani diyeyim. Neden düzeltme yeri falan yok? Ben bu tura bir de niye çıktığımı anlamadım. Oyun güncellenmiş biraz. Umarım ben de falan... Aa bu şehirde var mıydı bu? İlk defa görüyorum sanırsam. Umarım benle eklenmiştir. Heh, şehirler bölümü. Ama normalde ilk oyun açılmalıydı. En başa doğru gidiş. Ana şehrimiz. Bu biraz değişmiş ha. Hadi fiyatlı ucuz olsun bakabileceğim. Ya, çok ucuz olduğunu söyleyebilirim. En son gördüğümde de böyleydi yani. Bayağı iyi bu fiyatlar. 200'lerden başlamıyor en azından. Oyun parasıyla düzel. Biz hızlıca düzeltelim. Kaç kalsın vardı benim bir de. Ah, neden çıkıyorum? Heh, in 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 in. Tamam tamam. Benimle eklenmemiş. Ha, bu böyle satın alınıyor demek ki. Ya bir de full set aldım. Şaka gibi cidden. Hayır, ben birazcık daha düzelteyim. Bu şehirde amma yağmalamışsınız siz ya. Elif 2'deki gibi yağmalamayın. Neyse koyu dağılmasın. Oyun hızlansın ama. Bu ne? Bu ne? He. Yeni değişim sistemi. Yeni yer eklenmemiş ya. Bayağı eskiden bir yer eklenmişti. Biliyorum. Oyunda olmayan karakterin ülkesi diyeyim. Kaskı otomatik vermek yerine hemen verdiler bütün seti. Keşke burada harcayabilseydim bunu. Burada da Rakumbus bize anlamı geçiyor. Bu seri 2024'de bitebilir. Maksimum 2025'e kadar dayanır. Bazı ekstra bölümleriyle birlikte ikinci sezon falanla yani. Anca o kadar dayanır. Ya da Smosis ve Smoski ilk sezonda bitiyor. Belki daha sonra yeni yeni macera. <gasps> Param yetmiyor ucundan ya, ucundan yetmiyor ya. Şu ikiye dalmak için yine koş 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 para topla dök. Full setim ama. Param neredeyse yok. Hemen şununla. Gidelim. Biz normal skinimizle gideriz. Ve bir de Mehmet Şifre'den bir farkımız daha var. Hepsi çok kahramana değil. Hepsini tek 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 kurtaracağız. Gerçi sondaki şeyde emin değilim. Tom'a mı kurtarsam, Angela'yı mı kurtarsam, benle üst üste tekrar mı kurtarsam, kimle kurtarsam bilemeyeceğim. Ben atlı köpek bir de. <sighs> Bize rüzgar gülü daha dağıtacak, merak etmeyin. Biraz susayım. Şuradaki sandığı alsam resmen bütün ödeme derdim bitiyor. Bayağı hızlandık he. Niye bu kadar alta düştü bir de? Hemen bir yere çarpmam lazım. Çarptım. <laughs> Bir şey kurtaracak jeton kalmadı. Çünkü en başta gereksiz bir zırh için harcadım. Hadi yetsin. Ha, 1008 yeter. Bu bölüm Angela'yı kurtarma serisine başlıyoruz. İşte Tom Kahraman serisine başlıyoruz. Bölüm 1 bu. Part 1 yani. Hadi bunu da yapayım. Kurtulma opera. Bu New York'taki heykele benziyor ama ya. Değil mi? Evet. Ben bilmiyorum ama sadece fotoğraflardan görmüşümdür. Rakunu yen. Bak, patron rakunu yenerse ilerleriz. Bu arada biz 10 parmakla vurmayacağız. Her şekilde Mehmet'e şeker satmayacağız tabi. Sadece onun oyunuyla devam edeceğiz. Tek parmak da yetmez. İki parmak. Belki bunu bir gün tersten yapıp izlerim. Ters. Uf, tam da bunu kurtardığımızda video bitmeli. Tam kurtardık, bir yere çarpıp videoyu bitirmeliyim. Hadi hadi. Na ni ni na ni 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 no ni no ni no ni ni no ni ni. Adamın kafasına da vur. Heh, çıkar. Heh, dondu bir saniye, pardon. <sighs> Kurtuldu. Bu da genelde oyun adları yazıyor alttaki yerde. Rakun boss'u kovduk buradan da. Hemen bir yere çarpmam lazım. Hemen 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 hemen. Hemen şuraya çarpıp videoyu bitiriyorum izleyenler. Ve bu kadar da izleyiciler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.